Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Left 4 Dead oynuyoruz. Bilgisayar çok ısındı. Kolonya sıkayım bilgisayara bir dakika. Evet, sıktım. Bozulmaz inşallah. Bu ne? Nasıl oynanıyor bu? Bölüm bilmiyorum. Kolonya bakayım karakter rastgele. Şu obezi istiyorum ben ya. Lan lan yanlış aldım. Alt yazı yok mu ya? Alt yazı. Alt yazı yok mu? Alt yazı yok mu? Alt yazı yok mu? Silah bakma yok mu ya? Oo, nişan almadı yok. Var mı yuvarlak ekmek? Yuvarlak ekmek. Su. Gazoz. Ha. Hı. Allah.
Ya beni attı bu oyun ya. Ananı sikeyim senin gibi oyunun ya.
Ya çıkak ya, bu ne oğlum, bu nasıl bir...
Çok saçma bir oyun harbiden. Niye 30K kişi bu oyunu oynuyor amına koyayım?
<laughs> Of ya, çok eğlenceli. Böyle bir şey oldu, gel gidiyoruz çabuk çabuk. Gel lan gel. Jeneratöre bir şey olmuş.
Ya ben hile açayım, korktum ya. Böyle.
Gel gel.
FNAF'ta normalde jeneratör bozdu.
Yo. Bu Gmod'da da vardı böyle bir şey. Jeneratör is fixed. Bak bakalım, gel gel. <laughs> Oğlum yaklaşma, saldırır falan şimdi. Oğlum bu orijinal hikayede böyle dokununca falan saldırıyor bunlara. Yani burada yapma.
Ben öldüm ha.
Öldün mü?
He.
<laughs> Ya salak ya. İyi dokunma.
Al. Animatroniğin yanına gittim, belamı sikti. Ya ne yapacağım şimdi, ben mal gibi kaldım burada amına koyayım.
Şu an
Sen de öl. Bak. Sen de git öl. Tek oynama amına koyayım, tek oynanmaz.
Oğlum sen hala burada gözüküyorsun.
Ya ben öldüm öldüm şu an.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir ölmesi? Aa diyor öyle adam.
Harbi amına koyayım, ben animatronikten daha korkunç.
Allah Allah, gerizekalı karı ya. Allah Allah. Vallahi bıktım ya. Bak hep senin yüzünden. Ya malım demiyorsun da amına koyayım, benim yüzümden ölmüş muş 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 ne muş muş muş.
Mal ya. Sence sen oraya mı atlayacaktın? Gerizekalı aptal beyinsiz. Ananı Ayşe hepsini yüzünden ya. Ya gerizekalı aptal, sen bırak bu. Sen bu oyunu oynayamıyorsun. Sen bırak. Allah Allah. Senin de şu takipçilerin istiyor diye geldik ya, Allah Allah. Sen de geliyorsun ana avrat sövüyorsun bana, ben anlamadım ki yani. Bir tane daha video gördüm bak, Guts aynı sen bak. Guts.
Ya yok kardeşim, Kürt mürt çıkar şimdi ama.
<laughs> Ya nerede olduğunu bilmiyorum da bayağı benziyor Guts'a adam ya.
Diyorsun bana. O ne lan?
Ne?
Sağa bak sağa.
Şu mu?
Yarram o ne?
Bu mu?
Ha. Ha.
Ateş ediyor oğlum bu amına. Ha bak bak buldum.
Bayağı
Bak bu basıyorum.
Ya ne olacak amına koyayım? Ya ananı sikeyim be.
<laughs> Çok <laughs> çok çok güzel ya.
Terörist olmuş ya.
Bence bayağı benziyor oğlum.
Ya terörist olmuş aga.
Aşırı benziyor oğlum.
Patlayacak gat.
Ama yanlış göz kör.
Chaco main guts. O ne lan? Ayak mı o? O ne lan? Adam dahi amına koyayım. Griffiths gibi sonradan çakma var. Oğlum şu ayak çok dikkatimi çekiyor, aşağı in.
<laughs>
Bak Ayberkler 3 tane şey fotokopisini çıkarmışlar. 3 tane bilim insanının sıralarının arkasına yapıştırmışlar. Bir de Egemen'in vesikalığını da yanına yapıştırmışlar amına koyayım.
Allah'ım yarabbim.
Çok iyi amına koyayım. Keşke fotoğrafını çekseydim ya. Bir de bilim adamının üstüne Niyazi yazmış amına koyayım.
Allah'ım yarabbim ya.
Manyaklar amına koyayım ya. Bir gördüm altıma sıçtım gülmekten. Sabah sabah kimse yok diyorum, Egemen ne arıyor burada amına koyayım.
Oo.
Of, Roblox özledim.
Roblox'umu geri ver. Ver Roblox'umu geri ver. Ay amına koyayım. <laughs> Ay pardon. Şey,
<laughs>
ya şey koydum bu. Sizin orada var mı bilmiyorum da. Jet kasalar var ya öyle kasiyersiz kasalar.
Ne pazar?
Kasa kasa. Market kasası.
He, <laughs> kasa.
Kasiyersiz kasalar var ya.
Var burada, var var.
Ha.
O kadar köylü değiliz.
Bilmiyorum.
Allah Allah ya.
Bilmiyorum da bir dur bir dinle. <laughs>
<gasps>
Dedim kolaylık olur diye ondan aldım. Benim markete. Beceremeyen var la. Beceremeyen varsa kasiyere git ya. <laughs> Allah Allah be, bilmiyorsan oynama kardeşim.
<laughs>
Ay bir de benden bekliyor. İşçi mişçi de şey yapmıyor. Bakmıyor.
Allah'ım yarabbim, bir de onlarla uğraşıyor. İşimiz gücümüz yok. Ya bak abi bak, etrafı geziniyor, marketten çıkmışım. Müşteri geliyor bana, kasayı kullanamıyorum. Şimdi <laughs> şehrin diğer ucundayım ya. Roblox'umu geri ver ver ver, Roblox'umu geri ver. Roblox açıl. Roblox açılmadan önce Roblox'un artık demeyeyim.
Ay.
Hop hop hop. Hadi bakayım. Parkur yaparak geziyorum da birazcık. Yapıştır. Yapıştır. Onları oraya yapıştır. Hop. La pahalı ne buldun? Pahalı demişler ya bazılarına.
<laughs>
Ana ben de diyorum niye pahalı diyorlar. Ben bir tane denemelik bir tane ürünü 2000 dolar yapmıştım, ona pahalı diyorlarmış.
Oha. Ne diyorsun?
Kasiyerler çok yavaş çalışıyorlar. Kasiyerim yok ona. Kasiyerim yokken ben kasiyerlik yapıyordum. Şak şak yapıştırıyordum. O yalanıyor. Bir de para kazanıyorum. Gerçi birimiz <laughs> para kazanıyor, birimiz dükkan ya. Oo. Ver bakayım, ver abi, yapıştır hadi, siktir gitti. <laughs> Of ya, Discord'da kapandı. Her şeyi kapatıyorlar arkadaşlar ya. Biz ne yapacağız bu gidişle? YouTube'da kapalı. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Evet, bu video sponsor. <laughs> Şaka şaka, sponsor değil ya. Yani paramız olmadığından Blogger'dan açtık. O yüzden Blogger'ın ne olduğunu bilen var. Ama yani Blogger'a göre güzel site bence. Bakın mouse'u takip eden kalp var. Yani işte burada manga falan. <laughs> Ne düzgün anlatayım. Yani Türk mangakaların yaptığı mangalar var işte burada. Bunların hepsi kesinlikle mangakaların kendi isteğiyle yüklendi. Yani çalıntı falan değil. Bazı siteler gibi çalmıyoruz. Oo, marketi almış ha hanımefendi. <laughs> Lan 75 dolar az tuttu ama. Ya da bilmiyorum. <laughs> Türkiye'deki fiyatlar çok mu fazla? Yani Türkiye'de o kadar şey alsam bir 500 lira tutuyor galiba. Yani karanlık mı? Burada uzun süre bölüm gelmeyen seriler buradan işte. Bunlar Allah, ne yaptık ben öyle? Buna bakayım, torrentteki oynaymış mı? Neymiş? Göndersin ya, göndersin. Ne oldu? Ne yaptın oğlum ya? Kedi birazcık dağıttı. Bundan sonra eklenen bölümler var. Burada hepsini göster var. Hepsine bakabiliyoruz burada. Var işte. Burada mangakanın notları var burada. Bu mesela manga, bu mesela ama <laughs> mangaka notları ve şey. Ha, buraya geliyor. Buradan buraya da geliyor. Buraya yoksa böyle boş. Yani bir tane kapak yapıyorum. Siteye koyuyorum. Öyle oluyor işte. Derseniz burada da bölüm kapağı yapmanız için bahane olur. Böyle var işte. Yani dolu.
Bir sürü bunu okuyayım bunları arkadaşlar. Ya okuma geçmiş falan var. Rastgele seri var. Burada tabi benim kendi seçtiğim rastgele seriler. <laughs> Hani iyi iş yapan seriler yani, ondan bahsediyorum. Niye? Şansa bak, hepsi Revenge Fighter çıktı ya. Ne var işte, var oğlu var. Ha, buradaki burada yokmuş. Mesela burada mangaka notu var. Mesela şeyde burada GIF var mesela, bak burada ben GIF de koyabiliyorum. Sonra yorumlar var, yorum yapabiliyorum. Destek kısmımız var burada. Sıkça sorulan soruların şeyini arttıracağız. Ha, bunu düzelttek ya. Bak şimdi görüyorum. Ha, şöyle yaparsak düzgün olur. Aynen. Karanlık moda göre ayarlamamış. Ay neyse, al fazla al ya. Kullanım kılavuzu var işte. <laughs> Bunu sonra değineceğim. Hakkımız da var burada işte, ne yapıyoruz ne ediyoruz. Burada gizlilik politikası var. Bu Google istedi diye koyduk.
Tamam, şu an kaydı başlattım. Espriler falan yap, komik olsun video. One Piece eleştiri videosundan dümdüz izlemiştik sadece.
Bence öyle daha iyi ya. Ne yapayım ya, dalga mı geçeyim? Bu ne ananı sikeyim bu çizim.
Oğlum buna lan Evangelion şey olmuş.
Harbi
Ha yok lan bu. <laughs> Solo Leveling'indeymiş lan, çeviri çevirmiş.
Evangelion.
Oğlum çeviri ekibi yapmış bunu ya. Ben de Solo Leveling'i sandım.
Mavi oynatma otu mu olur? Amına kodumun.
Neyse.
Tamam oğlum ben neyse ya. Avcılara ihtiyacınız var.
Oğlum Evangelion lan bu bildiğin.
Yok lan, ne alaka?
Şey işte oğlum, Evangelion'u izledin mi? Şey oluyor. Askerler falan bu havarilere saldırıyor, vuramıyor. Bu işi Nerv yapar.
Ne alaka amına koyayım?
Kanka ya. Hikaye sadece şu herhalde. Güçsüz avcı bir bölüm sonra çok güçlü oluyor. Vaa!
Yok öyle değil ya. Yavaş yavaş gelişiyor. Onu izlemişsin.
3 bölümde güçlenmiş oğlum, ne yavaş ya.
Ha?
3 bölümde güçlenmiş oğlum adam. Editlerini falan görüyordum ben.
Hayır oğlum,
Oha.
Boss geldi.
Bir şeye bak. Çok merak ettim. Neydi lan şeyin adı? Mal. Malın açılımı. Ben Mayan Emin'iz.
この群れのリーダーってとこだろう。
やれやれだぜ。
Lan şey oldu lan. Miyamoto Mushi. Mushi Musashi. Mushi ne lan?
Ne alaka lan?
Musashi ama şeydeki, Baki'deki. Miyamoto dediğin de pardon yanlış oldu.
Ha.
Musashi.
Görünüşe göre tamam. Bu ne am, bu saç kesimi ne ya?
Uf.
Femboy am.
<laughs> Sunk ne ya?
Harbiden türbe benziyor.
Of, daha güzel isim yok muydu ama? <laughs>
Oy, oğlum bu harbi yarrak gibi kanka ya. Burnu yok karakterin.
İlk defa anime izliyormuş gibi konuşuyorsun amına koyayım sen de.
Çok garip ya. Oğlum ama cidden öbür animelerde de mi böyleydi ya? Kanka burnuna nokta koymuşlar.
Öyle oluyor oğlum. Yan profil olmadığı sürece burun yok zaten. Bak gördün mü?
Ben bayağıdır anime izliyorum ya. Mangalarda böyle değil.
Mangalarda da öyle amına koyayım, abartma. <laughs> Adam Berserk okuyor. Kanka Berserk de böyle değil ya. Aa, of ya. Sın sın sın. Of canım sıngım benim ya. En güçsüzüz ya. Bir para verin çocuğa amına koyayım.
Gözlerden mi anladın amına koyayım?
Gözleri de görmüyor ki, arkasından nasıl görmüş gözleri?
Ne bileyim kanka, gözlerden nasıl anladı ki hayattan vazgeçmedi.
Kanka manipülatör falan herhalde ya. Bok gibi seri amına koyayım. Sen kaç kere gördün pes etmeyecek adamın gözünü, pes edecek adamın gözünü kaç kere gördün amına koyayım?
Ya oğlum.
Kaç kere detaylı inceledim.
Ya bu anime işte baba ya. Ne mantık arıyorsun amına koyayım. Devam.
1-2-3 gün sonra yeniden
And this is the story of a brave and bad and children. Ne diyor? Evet arkadaşlar, bugün Portal 2 oynuyoruz. Ama Ayşe yok. Çok garip bir olay yaşandı. Büyük ihtimal inanmayacaksınız ama. Şey oldu, bir gün bakkala gidiyorum. Lan canım bir şeyler çekti, gidelim alayım bari. Sonra bir baktım karşıdan böyle bak şu sesler geliyor. Allah Allah dedim, ne oluyor lan? Böyle hoparlör bir şey bilgisayarlarıma geziyor. Portal mı oynuyor lan? Portal sesi geliyor. Bir baktım Ayşe portal açı açık koştura koştura geliyor. Lan dedim ne yapıyor bu manyak? Allah Allah dedim öyle kendimce ne. Sonra geldi böyle, dedim ne bu ne ya böyle. Dedim ya portal silahını buldum lan. Çok güzel. Sonra o nereden buldun dedim. Bir anda kaskatı kesildi. Yani durdu böyle. Dedi arkana bak yaptı böyle. Sonra arkam bir döndüm, arkamda GLaDOS. Bir şeyler söylüyor. Ona anlamıyorum da yabancı dil konuşuyor. Hangi dil konuşuyor onu da bilmiyorum. Allah Allah. Anlamıyorum. Ben de korktum ama kocaman bir şey. Benim kaç katım. Yani baktım böyle nasıl duruyor lan bu böyle. Tam kafamı kaldırdım, bir anda her yer Aperture Science oldu. Oha dedim ne oluyor? Sonra bir anda altımda portal açıldı, eve geldim. Böyle işte. Sonra Ayşe'yi aradım sordum, dedi siktir et portal. <laughs> Öyle işte yani benim maceraydı.